Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nail Baba.
Merhaba Ali Baba.
Merhaba Selin. Bugün sizlerle ne yapalım?
Ee, dondurma.
Dondurma marketi açalım.
Evet.
Peki gelsin o zaman dondurma marketi için malzemeler.
Evet.
Hey Selin, bu bize neler getirdi böyle?
Ee, hamuru.
Bakalım o zaman. Hadi çıkar sen bunları. Şimdi onları aşağı boşaltalım.
Evet.
Bakalım neler varmış.
Dondurma.
Dondurma külahları.
Evet.
Selin, kaç tane dondurma külahı var? Hadi sayalım.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane mi dondurma külahı var? Bir de ben sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz tane dondurma külahı var.
Evet, bak.
Evet, evet. Arseny, peki kaç tane Eskimo kalıbı ve çubuğu var? Hadi bunları da sen say.
Dondurma.
Bir, iki, üç. Beş tane de dondurma çubuğu var.
Evet, beş tane de dondurma çubuğu var.
Ben de şey.
Say bakalım Selin.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin Selin. Hey, bakın, rengarenk Play Doh hamurları var.
Evet.
Bunlarla da dondurma yapabiliriz.
Hmm, çatalata yapıyorum.
Çikolatalı yapalım. Evet Selin, çikolatalı dondurmayı önce sen yap.
Evet.
Arseny, bak bir tane de senin için dondurma makinesi var.
Bak, çatala yapıyorum.
Bakalım başka hangi renkli
Bebe, çilek.
dondurmalar var. Evet, pembe, çilekli, çilekli.
Çilek.
Buyurun Arseny Bey. Sarı. Neli?
İnşallah.
Neli?
Muzlu.
Muzlu dondurma. Peki başka neli dondurma var?
Ee,
Ne renk?
Mor.
Neli dondurma?
mu. Mu.
Karadut.
Karadutlu olabilir. Evet. Tatmak lazım. Burada yeşil renkli bir dondurma. Bu neli olsun?
Antep fıstığı.
Harika. Antep fıstığı bir dondurmamız da var. Hey, turuncu. Bu neli olabilir acaba?
Turuncu.
Portakal.
Harika. Portakallı turuncu dondurmamız. Burada da kırmızı bir dondurma var. Arseny, bu neyle olabilir?
Güllü.
Hmm, gerçekten de güllü.
Gülü.
Güllü, evet. Bunu da buraya koyalım. Son olarak koyu yeşil bir oyun hamurumuz var.
Bu da kivi.
Malzemelerimiz hazır. Artık dondurma yapımına başlayabilir miyiz?
Evet.
Oley!
Harika.
Ben meyveli dondurma yapacağım.
Hmm.
Bunun için bana kalıp, çubuk ve üç tane farklı renkli dondurma gerekiyor. Biraz sarı, biraz mor, biraz da yeşil. Şimdi kapatıyorum. Nail Baba, bana yardım eder misin?
Tabii ki dostum. Bunu senin için iyice presleyeceğim. Ve harika bir dondurma çıkacak şimdi. Bunu açıp sürpriz dondurmayı görmek de sana ait.
Sana tuttum.
Hey, süper oldu. Leziz gözüküyor. Selin, seninle de çilekli dondurma yapalım mı?
Evet.
Bu ne renk?
E, bebe.
Harika. Buyurun sana oyun hamuru.
Bana, bana ne?
Hmm. Ben sana yardım edeyim ister misin?
Onu.
Evet. Dondurma külahımızı altına yerleştirelim. Ve şimdi yukarıdan bastıralım. Hmm. Düşüyor külah. Düşmeden yakaladık. Harika.
Sana da
Külahımız full dondurma oldu. Artık dondurmamız hazır.
götürelim.
Harika oldu. Değil mi?
Bak çilek.
Çilekli.
Ben karışık dondurma yapacağım.
Ben de buradan hemen tutayım ve külah düşmesin. Wow, Selin de Eskimo dondurma yapmış. Hadi açalım bakalım mı?
Evet.
Aç bakalım. Hmm. Wow. Enfes bir dondurmaya benziyor.
Dondurma.
Hmm, Eskimo dondurma.
Bak.
Şimdi bir tane de ben yapacağım. Hmm. Portakallı bir dondurma oldu. Bakın bir sürü dondurmamız oldu.
O da dondurma.
Evet. Bu dondurmaları ne yapalım?
Edelim.
Satalım. Dondurma satışlarımız başlamıştır.
Aa, dondurma. Dondurma satıyorlar. Dondurma mı? Aa, aa, Jet, dondurmacı gelmiş. Wow. İlk alan ben olurum. Çünkü şimdi ben hemen uçarım. Hmm, ben bu dondurma istiyorum. Karışık meyveli dondurma.
Deli. Bak.
Buyurun paranız. Hop, teşekkür ederim.
Ya.
Sıradaki.
Wow, burada kırmızı yeşil bir dondurma var. Ben bunu istiyorum.
Mum mu?
Evet, bunu.
Tamam. Veriyor. Veriyor şimdi.
Tamam, heyecanla bekliyorum. Büyük bayan.
Bak. Bak vergi.
Benim param yok.
E, param yok.
O zaman sana bedavaya veriyorum.
Peki o zaman ben gidiyorum. Bir dahaki sefere geldiğimde sana parasını getireceğim.
Gideceksin. Yola gidiyor.
Geliyorum, geliyorum. Sıcaktan bunaldım.
Ne aldım?
İnşaatta çalışıyordum. Parasını buyur, dondurma istiyorum. Hmm, ben külahta dondurma istiyorum.
Dondurma veren yok mu bana?
Yok mu?
Bana bir dondurma verin. Yeşil dondurmayı istiyorum.
Yeşil mi?
Evet. Hadi ben yeşil dondurma istiyorum.
Yeşil mi?
Evet, buraya koy, kepçeme koy.
Gittim.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Güle güle minik bayan. Dondurma kaldı mı? Evet, çok var orada, var daha. Gidin bir an önce siz de alın. Oo, gidiyorum. Wow, burada güzel bir dondurma var. Ben bunu istiyorum.
Bunu.
Evet, ben bunu istiyorum.
Bunu mu?
Evet.
Ay.
Parasını buyurun.
Bunu mu?
Evet. Kasama koy dondurmayı lütfen.
Al.
Güle güle.
Güle güle. Bunu gel. Dondurma neydi?
Geliyorum, geliyorum. Benim için dondurma var mı?
Ee, bunu mu?
Evet, bunu istiyorum.
Peki.
Alayım artık dondurmamı.
Ee, bu niye senin?
Evet, parası burada.
Peki. Nerede yiyelim?
Dondurmamı verir misin?
Bak burada.
Evet, ver. Ben istiyorum dondurmamı.
Aa.
Hı, teşekkür ederim. Oo.
Çocuklar siz yiyin. Bye bye.